Herkese yeniden merhaba. Bugün size tekrardan e, çeyiz videosu çekeceğim. Yalnız kameraya bakmıyorum. Neyse, bu herkesin alışkanlığıdır zaten. Şurada gördüklerinizi zaten çekmiştim. Evde koyacak yer kalmadığı için artık buraya koydum. Bugün size nevresim ve iki kupa artı iki kase göstereceğim. Şöyle Karaca'dan. Sanırım bunları ben bin liraya almıştım. Çok aşırı vintage görünüyor ya. Merak ederseniz eğer hala da varsa linkini bırakırım zaten, yorumlara yazarsınız. Oo. Şöyle çıkartayım. Evet. Yani aşırı tatlı, aşırı şirin değil mi? Dur. Bunlar tek kişilikti. Çünkü ben misafir odası yapmayı düşünüyorum ama iki tane tek kişilik baza koymayı düşünüyorum. Oraya. Biraz fazla büyük. Anam çarşaf gibi ya bu. Böyle. Bundan bir tane çok tatlı bir tane de turuncu çarşafı var. Lastikli mi? Evet, aynen. Lastikli olması zaten daha iyi. Öbür türlü kayma yapıyor. Ve ben onu hiç sevmiyorum. Bu da zaten yorgan kılıfı. Çok güzel. Şu anda ben alırken fiyatı gene iyiydi ama şu an bayağı bir arttı. Artışlara yetişemiyorum zaten. Ocağımıza incir ağacı dikildi. O kadar zor bir şey ki ya. Gerçekten. Yani tek tek her şeyi almak ki her şey zaten imkansız yani. Alman da artık evlendikten sonra eksikler olursa mecbur alacağız. Şimdi bunu göstereceğim. Bunun çift kişiliği vardı. Aslında ben onu istiyordum. Ama bir anda fiyatı üç bine fırladı. üç bine fırlayınca hani bir nevresime üç bin bilemiyorum yani dedim. Şöyle. O yüzden de bunun tek kişiliğini aldım. Bunu da bin beş yüz T L'ye almıştım. Tersini mi gösteriyorum? Bu zaten yastık kılıfı. Ya bu böyle şeyleri çok seviyorum. Buna ne deniyor arkadaşlar? Rustik mi deniyor? Bilen varsa yazsın. Vintage mi deniyor? Vintage olabilir. Şuna bakar mısınız? Çok güzel bir çarşaf. Bu arada bütün nevresimlerim bir tanesi hariç hepsi Karaca'dan. Ve yüzde yüz pamuk. Öbür türlü yani terleme olur, kaşıntı olur. Yani hoş olmaz. Öyle de almayın zaten yani bence. Böyle tercih ettim. Şimdi iki tane kupa yaptırdım. Gerçi kupaya göre biraz küçük. Annemle kendime yaptırmıştım. Bu <laughs> anneme. Burada ismi yazıyor zaten. Annem de annem.
Bunlar Trendyol'daydı. Özel tasarım diye geçiyor. Hani ismi özel yapılıyor. Bu da benimki zaten. Kızım da kızım. Karşılıklı artık. Ee, Nescafe demeyeceğim çünkü Nescafe sevmem ben. Çay içebilirim. Annem zaten Nescafe. Bir de el yapımı kaseler Trendyol'dan aldım. İki tane. Çok şirin değil mi ya? Sanırım bunlar el boyaması arkadaşlar. Bakar mısınız? El boyaması. Şöyle. Gerçekten çok güzel. Ha, buna ne koyarım iki tane? Yani olabilir bir şey. Çerez falan olabilir. Bilemiyorum. Hani kahvaltılık gevrek için bana göre küçük. Evet, az önce çektiğim videonun kısa olduğunu fark ettiğim için tekrardan bir çekim yapmak istedim. O yüzden birkaç parça çeyiz daha ekledim. Şu anda bir sunumluk bir tepsi göstereceğim size. Hani günlük olur mu bilemiyorum ama hani bunu al duvarına as yani. Gerçekten. Bakar mısınız? Yani bunun farklı görselleri de vardı. Ben bunu beğendim. Fiyatı üç yüz T L idi. Şöyle. Hani pek yıkanabilecek bir yapısı yok. Yani daha çok silinebilir belki. Ama bunu yani duvara da asabiliriz aslında. Neden olmasın? Böyle bir şey almıştım. Sonra misafirler için bir kahve fincanı takımı. Bu Nakkaş serisi. Karaca'nın. Şimdi şöyle bir göstereyim size. Gayet şık. Hani misafir, yani iki tane takımım var ama misafirlik yoktu. Misafirlik olarak da bunu tercih ettim. Biraz boyut olarak büyük, evet. Farkındayım. Ama tercih edebilirsiniz. Gayet şık. Güzel güzel kahveler içmek nasip olur inşallah. Böyle. Bunu da merak ederseniz gene Trendyol'dan aldım. Benim çeyizlerim hep Trendyol'dan ya. Neden öyle acaba? Bazı şeylere takıntı, takıntılı kalabiliyorum. Bir de Trendyol'dan aldığım <laughs> ev terlikleri. Şimdi çeyizde ev terliksiz olmaz. Şimdi biz bu evde ne giyeceğiz dedim. Önce şöyle bir terlik aldım. Kendime ya da eve gelen birine. Genellikle zaten otuz sekiz otuz dokuz arası tercih ettim. Genellikle de Gezer marka tercih ettim. Erkek terliği iki tane aldım. Gene ihtiyaç olursa zaten alırız yani. Şimdi ben bu kadar alayım dedim. Şuna bakar mısınız? Erkek terliği olduğu belli zaten. Ama kalitesi gerçekten gayet güzel.
Bunu kendime aldım. Bunu kendime aldım. <laughs> Bir tane daha düşürmüştük hatta. Hemen ona da bakıyorum. Evet. Bu da dediğim gibi iki tane erkek terliği almıştım. Biri de bu. Kaliteleri gayet güzel. Yani çeyizine ev terliği almak isteyenler tercih edebilir. Benden demesi. Kaldığım yerden devam ediyorum. Çünkü kutuları ayrı ayrı almam gerekiyor. Oo, şu anda Leva'nın döküm tenceresi. Ve gerçekten çok ağırsın. Bunu başarabileceğim. İnanıyorum. Evet. Ya çoğunluk kırmızı alıyor. Ben turuncu tercih ettim. Şurada yeşil bir bant gibi bir şey var. Wow, çok ağır. Gerçekten. Şöyle. Ya döküm tencerede yemekler bir farklı oluyor deniliyor. O yüzden ben de aldım. Şöyle göstereyim. Yani bu en az bir dört beş kilo <laughs> var bence yani. Gerçekten var. Bunu da Trendyol'dan aldım gene. Bir de bunun pilav tenceresini almıştım. Kimileri de karnıyarık tenceresi diyor. Bana göre pilav tenceresi. Onu da aldım. Şimdi ulaşabildiğim çeyizleri gösteriyorum size. Çünkü çoğunluğu gelin kutularında. Çoğunluğu hani takım kolili. Hepsini açamıyorum. Hepsini indirmem demek. <laughs> Hatta size şöyle gösterebilirim. Şöyle gördüğünüz gibi buradan indirip almaya çalışıyorum. Benim için de zor oluyor tabii ki. Sizi de kolinin üstüne koyuyorum. Öyle çekiyorum. Beğendiğiniz bir şey olursa bana yorum olarak yazarsınız zaten. Linkini bulmaya çalışırım. Varsa tabii. Kanalıma abone olmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.